Yine onu ama yanlış yere bastın. Hadi. Hadi. Aa!
Ya ben dedim. Ben dedim.
Para bitti para.
Al, al işte alın.
Para bitti ki. Bitmemiş mi?
Oynuyor oynuyor oynuyor. Al. Onu al şimdi iskeleti al iskeleti.
En yakın olanı.
Hayır hayır. O...
Beşiktaş al Beşiktaş al çabuk çabuk.
Hayır hayır Beşiktaş'ı alamaz.
Oraya
Sığmaz ona Beşiktaş. O eskisini al. Oğlum ne yaptın?
Abi ne yapıyorsun ya?
Boşa, boşa salladın.
Al abi ben basacağım.
Ben basarım. Bak bir şey söyleyeyim mi? Mantığı ne biliyor musun?
Al Ece al. Al.
Bak en yakınını al, buraya açarken
Şunu al şunu.
Bak bak bir dakika şuraya doğru kay.
düşsün.
Basma sakın basma.
Ben sana başladığında basacağım.
Bir dakika. Bir dakika.
Yakın mesafeyi alın çünkü açıyor giderken düşüyor.
Bas. Bas.
Olmadı yine ya.
Taşıdı.
Hayır oğlum gidiyor bak. Ne yapacak?
Bak düştü, düşürdü yine düşürdü.
Giderken taşıyor. Bak şimdi hemen burada açıyor ya, şuradan alman lazım. Buraya gidene kadar buraya düşsün.
Bekleyin bana verin. Şansırım ben
Hayır para bitti para. Para kalmadı ki içinde.
Para kalmadı ki işte sen neyi basıyorsun?